Ne kadar çok asfalt dökülse de yollara, bir kız kötü yola düşer mutlaka. Biri sevgilisini düşünür hayatın anlamı gibi, Genelevde bir adam bir kadına tüm cevap şıkları biraz da kendisiyken buraya nasıl düştün diye sorar. Meşhur ve yabancı mağazaları kapıcı kızları süpürür geceleri, biri namusu kirlenmesin diye canını verir. Gece morg bekçisi bir güzel düzer onu. Böyle gelmiş, böyle gider der biri, haadii leenn der bir diğeri. Ama esas mekanizmaysa başka biri. Birinin hayal gücü zengindir ama hiçtir. Biri hayal kurmaya bile adam tutar, zengindir. Biri zayıf alır matematik dersinden, zayıf veren öğretmen ay sonunu hesaplar. Biri boş vakitlerinde su sporları yapar, birinin dolu vakitlerinde evini su basar. Kahvede, televizyonda laleli yangını seyredilir, yazık ulan bu nataşalara daha gençlermiş de, daha çok düzülürlermiş der gülerek biri. Biri tam otuz yıl sonra çıkar hapisten, habire ev alır biri, habire araba alır biri. Bir martı ölür, kimse gazeteye ilan vermez. Garsona asgari ücret kadar bahşiş verir biri, biri haberlere konu çıksın diye intihar eder. Herkes benim gibi olsa dünya ne güzel olur der biri. Birinin doğum günüdür şimdi, birinin düğünü. Biri ölmek üzeredir, biri hamile kalırken. Biri, biri bile değildir tipten kaybeder o biri. Biri hayat pahalı der günde yüz kişi ölürken. Biri akşamdan kalmadır, akşamın haberi yoktur. Biri sevgilisine mektup yazar kompozisyon gibi. Televizyona dalar biri, yakar yemeği. Biri birine çarpar. İki hayat değil de iki yumurta sanki. Trafiğe küfreder biri yolcunun bacaklarına bakarak. Altı milyar insanın boku nereye gidiyor der biri. Birinin taksidinin son günüdür. Onu düşünür. Biri bir kavgayı ayırayım derken boşu boşuna ölür. Eroin krizine girer biri, çırpına çırpına yürür. Biri köpeğini gezdirir, biri bebeğini. Köpek losyon kokarken bok götürür bebeği. Biri memlekete sadece televizyonda üzülür, yeter ulan memlekette biraz bana üzülsün der biri. Birinin bir dişi altındır, kıçı gümüş kaplama. Birinin teneke kadar değeri yoktur bit pazarında.
Bir türlü anlam veremez dünyanın döndüğüne biri, dünyayı döndüren enerji nereden gelir? Kim verir? Nerede kalacak bu millet? Nerede bu devlet der bir diğeri. Birinin evine hırsız girer, birinin evine polis. Biri çöpten ekmek ararken çöplerden heykel yapar biri. Serçelerin nüfusu artıyor mu azalıyor mu? Fantom niye ormanda on kaplan gücündedir? Düzen mi düzülen mi asıl eşcinseldir? Ne olacaktır bu fenerin hali Allah aşkına? Geyik sardıkça sarar, kahvede çaylar tazelenir. Sur dibinde atlar kesilir, kedilerden kokoreç yapılır. Hayat çok mantıklıdır, insanlar güzeldir der biri, dünyayı hayatı bu hale uzaylılar sokuyormuş gibi. İnsan toprağa dönüşür, topraktan çiçek biter, biri birine verir o çiçeği, sevişir, hayat sürer. Biri ölürken biri dirilir, biri ağlarken biri sevinir. Biri geç kalırken biri erken gelir birine. Biri severken biri ayrılır. Biri ah derken biri oh der. Adları değişik olsa da hep aynı gün yaşanır. Yoksulluk dünyada o kadar zengindir ki, açlık İngilizceden bile en birinci lisandır. Biri bunları yazar, başı göğe mi erer? Biri bunları okur, ya sever ya küfreder.